Ünlü milyarder Elon Musk'ın Twitter'ı satın aldığı süreci hemen hemen hepimiz biliyoruz. Ta ki satın alacağını düşünmesinden satın aldıktan sonraki sürece kadar pek çok şey yaşandı ve yaşanmaya da devam ediyor. Şu sıralar gündemde Elon Musk'ın kimlik bilgilerini saklaması için İsrailli bir şirketle anlaştığı haberleri yer alıyor. Bugünkü konumuz da bu. Twitter'da en son neler oldu? Yaşanan bu süreci kısaca özet geçelim, sonra da konumuza hemen dönelim. Son zamanlarda gündemin ana başlıklarından biri hiç şüphesiz Twitter isminin X olarak değiştirilmesi oldu. Uzun yıllardır X harfine duyduğu ilgiyle bilinen, hatta bir çocuğunun ismini bile X koyan Musk, beklendiği gibi sosyal medya platformu Twitter'ın adını da X olarak değiştirdi. Şimdi tüm bu gelişmeleri tek tek anlatmayacağım ama yakın zamanda yaşanan önemli bir gelişmeyi sizlerle paylaşacağım. Musk, X'te yani Twitter'da paylaştığı bir gönderide Blue abonelik sistemi için kimlik doğrulamasını getireceğini açıkladı. Özellikle mavi tiki alıp kötü niyetli kişiler için bu durum önlem açısından oldukça iyi. Ama asıl mesele bu değil. Musk kimlik doğrulaması için İsrailli bir şirketle anlaştı ve kullanıcı bilgilerinde bu şirkete aktarılacak olması da tartışmaları beraberinde getirdi. Peki kullanıcılar bu şirkete neden güvenmiyor? Twitter Blue için kimlik doğrulama aşamasında İsrailli AU10TIX'le çalışılacak olması dünyanın dört bir yanında kullanıcılar tarafından eleştirildi. Şirketin İsrail merkezli olması ve bir dönem çalışanlarının sekiz bin iki yüz koduyla istihbarata bilgi sızdırması haliyle kafalarda soru işaretlerine de neden oldu. Hatta sosyal medyada bazı kullanıcılar bunu açık açık vurgulayarak tepkilerini de gösterdi. Aslında tarihine de baktığımızda AU10TIX isimli şirketin dünyanın önde gelen teknoloji devlerine hizmet verdiğini söyleyebiliriz. Örneğin Gooogle, PayPal, Uber ve daha birçok şirket kimlik doğrulama sistemi için bu şirketle çalışıyor ve de güveniyor. Öyle ki İsrail merkezli bu firma seksen ve doksanlarda havaalanı sınır kontrolleri için de yine kimlik doğrulaması görevlerini yürütüyordu. Twitter Blue için gönderilen kimlik görüntüsünün İsrailli şirketin sunucularında otuz gün boyunca saklanacağı, sonrasında ise kayıtların silineceği söyleniyor. Ancak yine de geçmişte yapılan veri sızıntıları göz önüne alındığında endişelere neden olmuyor değil. Diğer rakiplerine baktığımızda Twitter'ın neden kimlik bilgilerini kendi sistemlerinde barındırmadığı da ayrı bir soru işareti. Çünkü Meta geçtiğimiz aylarda Verified isimli ücretli aboneliğini kullanıma açtı. Bu abonelik de tıpkı Twitter'daki gibi işliyor. Hatta kullanıcılar kimlik bilgilerini de bu sistemde paylaşıyor. Ancak Meta bu verileri farklı bir sunucuda değil de kendi bünyesinde barındırıyor. İşlem sonrası da siliniyor. Elon Musk'ın ise neden bu konuda İsrailli şirketle çalışmayı tercih ettiği gerçekten merak konusu. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Bu durumu iyi niyetli buluyor musunuz? Gelin yorumlarda tartışalım.